Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü.
Herkese merhaba arkadaşlar. Clash'ın 10 yılı etkinliği şu an 1-0 dedi. Eksi 1 dedi. Şöyle oyunu oynuyoruz. Sizin için üçlemeye çalışacağını. İkinci gündeyiz arkadaşlar. Birinci günü üçlemiştik. Hemencik şöyle saldırıya geçelim. Sizinle birlikte ben de ilk kez göreceğini burayı. Evet, 4 golem, 12-2 PK atlatmalar var. O zaman nasıl bir saldırı bekliyor bizi? Kahramanların seviyeleri düşük olduğu için hedefimiz tabii ki X yayları. Bir atlatma şuradan, bir atlatma şuradan. 1, 2, 3, 4. 1 PK, 2 PK. Geri kalan bütün büyücüleri arkalarına şöyle spamladım. Bir de klan kalemiz varmış. Bir içinden neler çıktı? PK Mekka çıktı. Evet, koridor temizliği yapmadan saldırdık. Bakalım nasıl iş yapacaklar. Şuraya bir öfkeyi atmakta sakınca görmüyorum. Pekka içeriği deldi gidiyor. Acilen şu ejderhaya birilerimizin sıkması lazım. Şuraya bir öfke atalım. Heh. X yaylarını aldık mı geri kalanı basit savunmaları olduğundan alacağımızı düşünüyorum. Yani mantığını doğru saldırdık. Eğer üçlersek güzel olur. Büyücünün acilen şuradan destek vermesi gerekiyor. Hadi koş büyücü reis. Ha, Pekka geldi. Bir tane at şuna. Ha, o öldü artık. Oldu oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı basit bir üçlü kaldık. Dışarıdan büyücüler temizliğini yapa yapa ilerliyor. Ortadan ordumuz güçlü bir şekilde hala ölmeyen golem, Pekka askerlerimiz var. Bütün savunmalar tanklanmış durumda. Vallahi zevkli lan. Bu arada gerçekten zevkli. Arka planları da farklı hepsinin. Hemen arkadaşlar sizin için paylaşıyorum. İkinci taktiği de oluşturursam ikinci taktiği de vereceğim. Yani çok kısa oldu lan bu arkadaşlar. Ben olsaydım hemen like atıp abone olurdum. Sizin yerinizde olsam öyle yaparım. Lan köşede bir tane gizli Tesla kaldı. <laughs> Ulan şansa bak. Gizli Tesla kaldı. Arkadaşlar gizli Tesla inene kadar zaten biz buradan like atıp abone olmuşuzdur şimdiye, değil mi? Canımsınız ya. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Desteğinize ihtiyacım var. Ölme lan. Ölme lan. Bu arada bir şarkı daha tutturalım. Uyan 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 uyan. Olmadı. Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü.